Arapça cümle çeşitleri. Türkçe'de yüklemi isim olan cümlelere isim cümlesi, yüklemi fiil olan cümlelere ise fiil cümlesi denilmektedir. Arapçada ise cümlenin ne tür bir kelime ile başladığı önemlidir. Arapçada ise isim ile başlayan cümlelere isim ve fiil ile başlayan cümlelere de fiil cümlesidir. Arapçada isim, fiil ve harf olmak üzere üç çeşit kelime bulunmaktadır. Arapçada iki tür cümle vardır. 1. İsim cümlesi, 2. Fiil cümlesi. İsim cümlesi el-kitabu, el-mufidu kelimelerini örnek olarak alalım. El-kitabu, kitap, el-mufidu, faydalı anlamına gelir. Bu iki kelimeden kitap faydalıdır cümlesini kurabiliriz. El-kitabu kelimesini başa alıyoruz. El-mufidu kelimesinin başındaki el takısını kaldırıyoruz. İsim cümlesinin iki ögesi vardır. 1. Müpteda, 2. Haber. Müpteda cümleye başlangıç kelimesidir. Son harekesi ötürü olur. Haber cümlenin sonuç kelimesidir. Son harekesi ötürü olur. El kitabu mufidun cümlesinde el kitabu müpteda, mufidun haberdir. Kural. İsim cümlesinde müpteda ve haber birbirine sayı ve cinsiyet bakımından uyar. Müpteda genellikle marifedir, haber ise nekiradır. Şimdi cinsiyet bakımından uymasından bahsedeceğiz. Et-tiflu sagirun, et-tifletu sagiratun. Örnekte görüldüğü gibi et-tiflu sagirun cinsiyet bakımından müzekkerdirler ve birbirine uymuşturlar. Et-tifletu sagiratun da aynı şekilde müennestirler. Şimdi sayı bakımından uymasından bahsedeceğiz. Ene tilmizun, ene tilmizetun. Örnekte görüldüğü gibi ene tilmizun kelimesinde müpteda olan ene kelimesi müfret olduğu için haber olan tilmizun kelimesi de müfret olmuştur. Fiil cümlesi şöyle yapılır. Talibu ketebe kelimelerini örnek alalım. Ketebe yazdı, talibu öğrenci anlamına gelir. Bu iki kelimeden öğrenci yazdı kelimesini kurabiliriz. Ketebe kelimesini başa alıyoruz. Talibu kelimesini de el takısız alıyoruz. Fiil cümlesinin üç tür ögesi vardır. Fiil, fail, mef'ul. Fiil, iş, oluş, hareket bildiren kelimelerdir. Fiil cümlesinin başında gelir. Fail, işi yapan kişiye verilen addır, harekesi ötüredir. Mef'ul, fiil eyleminden etkilenen nesneye verilen addır. Ketebe Muhammedun er-risalete. Muhammed mektubu yazdı.
Created using Powtoon.